Herkese güzel olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar yeni videomuzda sizlerle beraberiz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar çok güzel bir video çekeceğiz. Çok farklı bir video çekeceğiz. Sonra kardeşim bugün ne yapacağız kardeşim?
Kaderine terk edilmiş bir Mercedes toplayacağız.
Arkadaşlar şu zamana kadar belki bu kadar zorunu demeyeyim de bu kadar paslanmışını, bu kadar sökülmüşünü toplamadık. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Dağıtılmış, e, toplanmak için işte çürükleri falan yapılmış ufak tefek. Sonra paslanmış, boyası kazılmış. Araba yani kaderine terk edilmiş. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Çürümeye terk edilmiş bir bin dokuz yüz yetmiş yedi model iki yüz elli klimalı, hidrolik direksiyonlu bir Mercedes'i bugün ne yapacağız kardeşim? Süleyman kardeşim?
Hayata geri döndüreceğiz.
Hayata geri dönüyoruz. Baştan sona hayata geri döneceğiz. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Süleyman kardeşim Allah'ın izniyle. Arkadaşlar aracımız bin dokuz yüz yetmiş yedi model Mercedes iki yüz elli E. Ee, bu yüz yirmi üç kasa Mercedes olarak geçiyor. Ayrıca aracımızın bir açılım tavanı var. Bu tavanın da Hard Top Twingo tavan diye geçiyor.
Hard drop.
O tavandan var. Sırf o tavanın hatırına biz bu arabayı toplayacağız. Doğru mu kardeşim Allah'ın izniyle?
Evet. Bir de klimalı araba.
Kliması da var. Onun hatırına da bu arabayı toplayacağız Allah'ın izniyle diyoruz. Arabamızı ilk başta kazıyacağız. Komple astar atacağız. Ondan sonra Süleyman kardeşim farını, stopunu, tamponunu, ondan sonra içini dışını komple baştan yapacağız. Doğru mu kardeşim Allah'ın izniyle?
Evet.
Ve en son arabamızı çalıştıracağız. Allah'ın izniyle onu da başlayacağız diyoruz. Süleyman kardeşim laf fazla atmaya gerek var mı kardeşim?
Gerek yok.
Arkadaşlar Mercedes iki yüz elli E'ye özel sizlerden tam tamına iki bin beş yüz beğeni bekliyoruz. Videomuzu aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza da Süleyman kardeşim ne yapmayı unutmasınlar.
Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Süleyman kardeşim ne yapıyoruz?
Videoya geçiyoruz.
Hadi geçelim kardeşim. Evet, hurdacı esnafı Taşkın abimden e, bin dokuz yüz yetmiş yedi model iki yüz elli klimalı Mercedes bana hayırlı uğurlu olsun. Saat kaç oldu? Hava karardı ama ticaret son gaz devam.
Gece ticareti kardeşim.
Taşkın abi adamsın. Şevket abim de orada, Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Ticarete son gaz devam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mercedes aracımızı aldık geldik şu anda. Görüyorsunuz aracımız burada. İçinden çıkan parça böyle. Bu araç toplamak için sökülmüş. Parçalar falan değişmiş. Babamla bunu. Baba ne yapıyor şu anda? Babam da arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni kapı almış arabamıza. Bunlar falan yerde kalmış. Bunlar eski kapılar. Çok düşük kapılar. Onun yeni, yeni kapı almış ama onun içinde çamur dolmuş. Babam onları temizliyor. Aracımız bu şekilde. Marşpiyeli falan değişmiş fakat ufak eksikleri var. Parçalar sökük. Ee, Hayrettin Ustamızın yeni yerine geldik. Hayrettin abi de orada. Ne yaptın Hayrettin abi? Evet. Gördüğünüz gibi Hayrettin abi burada yer açmış. Biz şimdi içindeki arkadaşlar parçaları boşaltıyoruz. Neye var, neye eksik yok diye. Sonra bu araç komple bizim arabayı bu şekilde şey yapmayacağız. Çünkü bu arabayı boyarsak düzgün bir şey çıkacağını düşünmüyoruz. Çünkü komple kazılmış.
E, kaputunu falan düzelteceğiz birazdan. Sonra komple, pas, e, komple zımpara geçeceğiz. Ondan sonra astar saçacağız değil mi Hayrettin abi? Astarla bırakacağız değil mi arabayı?
on numara bir astar yapacağız. Müşteri zevkine göre boyasın.
Aynen. Müşteri ne isterse ona göre boyasın.
Ne renk isterse, ister biz boyarız, ister o boyar.
Tabii. Şimdi biz şurada parçaları arkadaşlar gördüğünüz gibi çıkarttık arabanın içinde. İşte farlar marlar çıktı, sökülmüş. Normal içindeki parça komple doluydu. Orada fazla fazla kapılar var. Şimdi biz bu araba tabanı nasıl keseceğiz değil mi Hayrettin abi?
Aynen, güzel bir taban halısı yapacağız buna. Samur halı gibi yapacağız.
Aynen.
Çok tatlı bir halısı olacak.
Aynen. İnşallah.
Arabayı hazırlayacağız.
İnşallah.
Lastiklerin, jantların her şeyini hazırlayacağız.
Evet.
Bininciye hazır duruma gelecek inşallah.
İnşallah. Gençler de burada. Çıraklar değil mi bunlar?
Çıraklar çıraklar.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi.
Okul tatilinde çalışıyorlar.
Evet, gördüğünüz gibi. Orada var. Şurada tamponlar var. Arka tampon, ön tampon. İşte şimdi arabanın çok işi var. Kilit, kilit çıkartacağız. Alt taban alsı yapacağız. Koltuklar falan var. Koltuk kapı döşemesi getireceğiz. Yapacağız, yapacağız değil mi Allah'ın izniyle? Şu tavanı düzelteceğiz. Tavanı düzeltirsek.
Tertemiz yapacağız.
İnşallah. Arkadaşlar gördünüz mü? Hayret Ustam geldi. Hayrettin Ustam. Kaputta ne var ustam?
Hafif bir yağmur eziği gibi var ya. Gördüğünüz gibi düzeltiyoruz.
Oo.
Orijinal bir şekilde kaputunu
Oo. Ustam kaportacı olmak böyle bir şey mi? Tek vuruşta düzelttin değil mi?
ya el işte ya. Oh, bizde el var da o yüzden yapıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi. Bunu ustam sence e, aslanla bırakmamız lazım. Ama başta bu pası kazanması lazım değil mi?
Tabii güzel bir, buna şöyle diyeyim ben size.
Pası bugün kazabilir misin abi?
E, çift astar yapacağız. Bir antipas astarı yapacağız.
Değil mi?
Bir de normal astar yapacağız.
Değil mi? Pası kazıyacağız mı bugün abi?
Tabii saca indireceğiz bu arabayı.
Değil mi? Bugün inşallah indireceğiz değil mi?
Saca indireceğiz. Arabamız orijinal olduğu için saca indireceğiz. Hasar da yok araçta.
Tamam abi inşallah. İnşallah yapacağız Allah'ın izniyle.
Tertemiz kupamızı çıkartacağız.
İnşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi babam hala temizlemeye devam ediyor yaklaşık bir saattir. İçinde komple çimento çıkıyor kapılarımızın. Bak dökülüyor şu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çimento dökülüyor. Bundan sonra kapılarımızı takacağız arabamızı. Sonra boyanacak Allah'ın izniyle. Hala pislik çıkıyor arabamızın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde aracımız. Hala güzel evet. Arkadaşlar aracımızın kapısı yoktu biliyorsunuz. Vardı daha doğrusu çürüktü kapısı. Nerede o çürük kapı? Şu kapı mesela. Çok çürümüş. Kapıyı sökmüş ama mesela oralar çok çürük olmaz demişler. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda onun yerine yeni kapılarını takıyoruz. Süleyman kardeşim ne yapıyoruz kardeşim?
Yüzey sıkıyoruz şimdi.
Şu anda güzel sıkıyor Süleyman kardeşim. Kapıların vidalarını. Yeni kapılar. Bunlar çıkma kapılar alınmış ama biz almadık. Başkası almış. Toplaması yerde kalmış. Alınca toplayacağız bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu an toplamaya devam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızın diğer kapısı da takıldı. Süleyman kardeşim taktı kapıları. Buralar temizledik. Şimdi bundan sonraki işlemimiz zımpara mumpara asla atılacak. Gördüğünüz gibi kapımızı yerine tutturduk. Kapının kilitleri militleri ayarlanıyor. Artık kapıyı da taktık. Şöyle şu şekilde aracımız toplanıyor. Arka tibingo tavan kapanmıyordu. Onu kapattık, örttük. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar aracımız burada bu şekilde. Karşınızda duruyor. Allah'ın izniyle işlemden son gaz devam. Zımpara astar yapılacak Allah'ın izniyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Hayrettin ustamız burada zımparayı yaptı. Saca indirdik değil mi abi arabayı?
Gördüğün gibi bak sıfırladık.
Buraya saca indirmiş. Daha da indireceğiz mi abi?
Evet. Öbür taraflarda.
Daha da indiriyor Hayrettin abi.
Tabii.
Ondan sonra bundan sonraki işlemimizi Hayrettin abi.
Yoklama macunu çekeceğiz. Komple astar atacağız araba.
Evet. Komple yoklama mavi komple aslatacağız değil mi abi?
Bunu iki bin yirmi beş Maybach yapacağız.
Değil mi abi?
Üstü vişne çürüğü olacak.
Aynen.
Aşağısı astar rengi. Sahip, yeni sahibi de kafasına göre boyasın.
Aynen. on numara bir şey çıkacak inşallah Allah'ın izniyle. Şu anda görüyorsunuz. Yeni sahibi isterse kafasının rengini yapsın.
Nasip olursa yarın da astarlı videosunu çekeriz.
Aynen. Astarla yarın bitiyor o zaman değil mi astar?
Tabii.
Evet. Yarın çalıştırır mıyız abi arabayı?
Aslan rengini.
Astarı deneyelim bakalım. Heh. Astar rengi de bak arkadaşlar. Gördünüz mü? on numara astar çıkıyor. Hatası çıkıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Nasıl abi astarımız iyi mi Hayrettin abi? Tamam tamam yeter o kadar. Yeter Hayrettin abi zaten. Sürdüm falan. Gördünüz arkadaşlar aracımız bu şekilde. Ama sadece inmiş iyi oldu. Pazar kadar da iyi oldu değil mi abi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mercedes aracımız astarlandı. Görüyorsunuz gibi astar işlemi bitildi. Astar atıldı aracımızın. Aracım şu anda karşınızda. Ee, şu şekilde aracın astar yapıldı. Ee, aracı şu anda yaptığımız işlem aracın panjurunu takıyoruz. Panjurunu vidalıyoruz. Aracımızın ön tamponu var. Onu takacağız Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi aracın önünü yaptık. Ön tarafı nasıl olsun kardeşim? Kaputu tam olmadı kardeşim. Şunu kaputu sertçe vursun. Şu an aracımızın önü bu şekilde. Oldu mu kaput? Kapandı mı?
İnce ayar yapılacak.
Bura.
Ya,
Evet ince ufak bir ayarı var. <laughs> Onun onu çözemedik onu da yapacağız Allah'ın izniyle.
Bu sağda var değil mi?
Aynen daha oraları yapacağız. Evet şu an acaba. Evet Hayrettin Ustam şu anda ufak tefek ince ayar yapıyor değil mi ustam? Eski kaportacılardan kim kaldı?
Tamam tamam.
Eski boyacılardan. İnce ayarı devam. Şu an az kalsın ayağımızı büküyorduk. Heh.
Sağ ol.
Gördüğünüz gibi aracımızın önünü topladık. Farını, panjurunu, tamponunu, sinyalini. on numara bir hal aldı önü. Daha şu an eski onu da takacağız. Toplamalık Mercedes. Süleyman kardeşim de burada kardeşim. Ne yaptı kardeşim? Kablo şömine şey yapıyor. Onu da içine takacağız anacığım. Bu arada aracımızı çakacaksak aracımız şöyle komple astarlandı. Tekrardan gösteriyorum. Macundan da falan. Şuradan şöyle çekeyim tekrardan. Buranın tekrardan astarlanması lazım. Aracımızın içinde yaptık. Şöyle göstereyim. Aracın içinde komple koltuk yaptık. Kapı döşemeye takılacak. Tavan yerine bir çözüm bulacağız. İçim içi bu şekilde arkadaşlar. İçim içi. Tavanın tevimatı var. Onu da yaptık. Allah'ın izniyle arkadaşlar şu şekilde görüyorsunuz.
Bunlar da yapalım.
Yaptık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Mercedes aracımız evimizin önüne geldi. Ve aracımız son hali bu şekilde. Ön tarafı toplandı. Farları, sinyalleri. on numara oldu Allah'ın izniyle. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar buraları, şuraları sileriz değil mi Süleyman kardeşim Allah'ın izniyle? Evet, silelim oraları. Koltuk falan da şu şekilde arkadaşlar. İçinde de malzemeleri var. Ee, şimdi o malzeme falan e, ufak tefek takacağız değil mi kardeşim mesela? Ne takacağız? Ee, şuranın parçasını takacağız plastiklerini. Ondan sonra arka tarafın sinyallerini takacağız doğru mu kardeşim?
Tamponu, stopunu.
Arka tampon, ha, arka tarafın sinyalleri değil mi? Tampon takacağız. Tampon takacağız.
Kelepçe takacağız.
On numara bir şey yapacağız doğru mu kardeşim Allah'ın izniyle?
Kapı kolunu takacağız.
Kapı konu takacağız. Aracımız şu anda astarla da bu şekilde duruyor arkadaşlar. Ee, kasası düzgün değil mi Süleyman kardeşim aracımızın? Evet. Toplamalık bir araç. Ön tekerde hava silmiş. Ona havasını açacağız. En sonunda ne yapacağız Süleyman kardeşim? Arabanı çalıştıracağız mı Allah'ın izniyle? Allah'ın izniyle çalışacağız. O zaman Süleyman kardeşim sen bagajı bir aç. Tamam mı kardeşim Allah'ın izniyle? Halledelim gel bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızda ne yaptık Süleyman kardeşim?
Kapı kolunu taktık. Kırık ama işe yarıyor.
Evet şu an kapı kolumuz takılı. Görüyorsunuz kapı kolumuz tamam. Ee, Süleyman kardeşim o zaman bagajımızı açtık. Stoplarımızı çıkaralım. Plastiklerimizi çıkaralım. Doğru mu kardeşim Allah'ın izniyle?
Aynalar takalım.
Aynalarını takacağız Allah'ın izniyle. Matkap falan var değil mi? Ayna falan takacağız. Kontağı da düz kontak yapıp çalıştıracağız mı arabayı kardeşim Allah'ın izniyle? Allah'ın izniyle yapacağız gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi kapıcılarını takıyoruz. O tarafa taktık ama onu Süleyman kardeşim ters taktık kardeşim.
Evet.
O ters oldu.
Bu da şurası eğildiğinden oraya biraz zor gidiyor ama bu da şuranınmış. Şöyle. Ama bunu az bir geri alacağız. Şöyle yapacağız. O zaman şu ayak az daha oynayacak. Doğru mu kardeşim? Evet. Sonra diye bir şey lazım. Var mı? Sonra şurada bak kardeşim. Süleyman kardeşim şu anda e, kapı döşemelerimizi takmaya başladı Allah'ın izniyle. Aracımızın içindeki koltukları sökeceğiz. Taban havası yapacağız. Babam taban havası getirdi zaten. Şurada e, stoplarımız falan var. Onları takacağız. Çalışıyoruz. Son gaz devam. Arabamızı toplamaya son gaz devam Allah'ın izniyle. Kapı döşemeler arabamızı bir ayrı hava katacak. Takıyorsun Süleyman kardeşim. Kapı döşe, kapı döşememizi yerine oturtuyoruz Süleyman kardeşim Allah'ın izniyle. Aslan kardeşim bu işi biliyor. Görüyorsunuz. Görünüm toplamaya son gaz devam. Ben ön tarafa taban havası seriyorum bu şekilde. Ondan sonra şurada konsolumuz var. Onu takacağız. Onu temizliyoruz. Sonra kardeşim sen ne yapıyorsun kardeşim?
Ben de plastikleriyle uğraşıyorum.
Aynen ön tarafa bir şey plastik yeri var. Delikli. Onu takıyoruz. Ee, Allah'ın izniyle. Şimdi arkadaşlar araba çalıştırmayacağız fakat ama babam bir anahtar çektirmek gitti. Doğru mu kardeşim? Çektirecek mi bilmiyorum ama.
Evet.
Çektirse çektirip çalıştıracağız. Sence olacak mı Süleyman kardeşim?
İnşallah olacak.
İnşallah olacak. Kardeşim onu yapıyor. Daha burada koltuk söktük. İşte tavan havası yapıyorum ben de kendi kendime. Şurada halıdan kesiyorum, kesiyorum, yapıyorum Allah'ın izniyle. Arkadaşlar gördüğünüz aracımızın arkası stoplar takıldı. Şöyle görüyorsunuz arka tampon takıldı. Daha takılacak şu şey var. Kapıda çömeri takıldı. Koltuklar takıldı zaten bir içine oturtmuştuk da. Gene onun yerine taban lastiği gibi bir şey yapıyorum ön tarafa. Ufak tefekten. Kapının çömeri takılacak fakat anahtar çekildiği için daha şu an takmıyoruz. Toplamaya devam. Sonra toplamaya devam değil mi Süleyman kardeşim?
Evet.
Evet görüşürüz arkadaşlar. Aracımız burada. Allah'ın izniyle on numara çıkartacağız. Evet arkadaşlar şu anda Süleyman kardeşim ne yapıyorsun kardeşim?
Şu anda onun şeyini takmaya çalışıyorum.
Evet. Evet. Çıtasını mı takmaya çalışıyorsun kardeşim? Evet, Süleyman kardeşim şu anda çıtalarını takmaya çalışıyor kardeşim Allah'ın izniyle. Arkadaşlar iç dizaynımı toplamaya devam. Konsolumuzu oturttuk yerine. İçini falan temizledik. Süleyman kardeşim sen ne yapıyorsun kardeşim? Onu takmaya çalışıyorsun. Peki olumlu bir sonuç alamadık değil mi kardeşim onu?
Evet.
O niye kardeşim peki? Şu yamuk ve tırnakları yok değil mi?
Yeri yamuk. Evet, tırnakları yok.
Ama Süleyman kardeşim bir şekilde tutturmaya çalışıyor. Doğru mu kardeşim Allah'ın?
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz Süleyman Usta şu anda çalışıyor. Heh, ona, ona tamam kardeşim. Bir de şuraları atsana kardeşim. Bir tane şunu, şuradan şöyle at da. O öyle sabit dursun. Ya da hiç atmaya gerek var mı? Gerek yok. Atma atma boş ver. Dursun öyle. Öbür tarafa gerek varsa bir tarafa atarız. Şu anda Süleyman kardeşim ne yapıyor kardeşim? Oo, iç döşemelerimizi hallediyor. Koltuğu da koydu Süleyman. Oo kardeşim şu an o taraf güzel durmaya başladı. Kapıyı temiz takılsın. Heh, tamam mı kardeşim? Dikkat et direği delme. Bir tane yeter mi kardeşim ona? Altlarda gerekebilir mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi kapı kolundan e, aracımıza anahtar yaptırdı babam gördü gördüğünüz gibi. Şu anda halı fleksi falan döşedik aracımızın. Ufak tefek aksamlar var. Süleyman şu kapı döşemesi takalım o zaman kardeşim. Aracımızın marşa basabilir misin Süleyman kardeşim? Basar mı Süleyman kardeşim marşa? Basacağız aracı. Şu an karşı, Süleyman kardeşim şu anda toplamaya devam ediyor. Şu an kapıyı taktı. Şu altı. O yoktu. Tamponu Süleyman kardeşim araba toplamak çok zorlaştı değil mi kardeşim iyice? Süleyman kardeşim şu anda arabanın kapı döşemesi takacak Allah'ın izniyle. Toplamaya devam. Nasıl? Arkadaşlar şu anda gördüğünüz babam anahtar yaptırdığından dolayı bir marş basma ineceğiz. Şu an üç, iki, bir.
Ama benzin yok.
Bu araba benzin gesi çalıştı mı kardeşim?
Çalışıyor.
Allah'ın izniyle çalıştı. O zaman az bir benzin dökelim kardeşim.
Evet.
Şuradan hortumdan az bir benzin vereceğiz. Benzin de şurada arkadaşlar. Motorumuz ama çok güzel basıyor değil mi kardeşim?
Evet.
Kompresör güzel. Şuradan şurada benzin dolduralım. Heh, fazla şey yapmam da.
Onun önüne hortum direkt depo şeye, şeye soksana.
Çekmez ki. Çeker mi ki acaba dostum? Kesinlikle geri dönüşüren var. Tamam boş ver, geri dönüşüren var. Sıkıntı olur. Geri dönüşüren sonra üç gibi bakacağız bakalım. Arkadaşlar şuradan benzin doldurduk. Karbonun üstünden. Alttan doldurduk çalışmadık. Şimdi üstüne doldurduk. Bakalım çalışacak mı sence kardeşim?
İnşallah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir. Bir daha bastın mı kardeşim? Kardeşim bu nasıl çalışır biliyor musun? Bu böyle çalışmaz. Çalıştı. Çalıştı doğru mu baba? Güzel, motor sesi güzel. Fakat e, şu hortum var ya, şu hortuma vakum yapmamız lazım. Doğru mu kardeşim? Bunu vakum yapabilir miyiz dostum? Yaparız değil mi Allah'ın izniyle? Yaparız tabii. O zaman bir gidelim hemen şunu vakumlayalım kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi vakum işlemi yapıyoruz şu anda. Süleyman kardeşim sen ne yapıyorsun kardeşim? Süleyman kardeşim gördüğünüz gibi döşeme takıyor. Kardeşim nasıl döşeme takmak kolay mı? Evet, o döşeme oradan takılıyor. İçim içi de bu şekilde. on numara bir şey yapıyoruz Allah'ın izniyle. Şimdi e, şuraya Japon yapıştırıcısı arkadaşlar, elimizde Japon yapıştırıcısı var. Vakum yapacağız. O oradan benzin dolduruyor. O şişeyle vakumlayarak araba çalışacağız Allah'ın izniyle. Aç aç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an aracımıza vakum sistemi yaptık. Baba ters tut bunu. Heh. Heh, aynen. Şu anda vakum emsin ol. Bir saniye baba, sakin ol. Tamam, şu an iyi mi baba?
İyi.
Evet, şu an iyi. Vakumluyor değil mi şu anda? Emiyor. O zaman basacağız bakalım Allah'ın izniyle çalışacak mı? Arkadaşlar şu anda aracımız çalışıyor. İstop etti ama biraz uzun çalıştı. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar çalıştı kardeşim.
Yedi sistemi tamam herhalde değil mi kardeşim? Karbüratörde biraz kısık var. Ondan dolayı biraz kötü çalışıyor ama şu anda aracımız normal çalışır hale geldi. Stop edeyim mi dostum? Hatta araba biraz açarsa kendini toplayacak, doğru mu dostum? Bu iş bu kadar abi. Motor çalışıyor. on numara motor yaptı. Yani şimdi bu araba yürür diyor. Yürür mü? Ama gerek yok. Doğru mu? Lastiklerine gerek yok. İstop edelim. Ettik. Zaten istop etmeseydik kendi istop edecekti. Bu kadar. Doğru mu? Nasıl motorumuz, iyi mi? Tek marş çalıştı aracımızın motoru.
Hortumların yenisi lazım.
Hortumlardan biraz e, benzin kaçırdığından dolayı tam da düzenli çalışmıyor ama bir de karbüratörde biraz sıkıntı var ama şu anda motorumuz çalışır hale getirdik.
Evet, kısaca takalım ya, başka bir şey takalım.
Ha?
Kısa başka bulalım.
Aynen şöyle.
Bitti, hepsini de aldı o. Bir uzatma.
Geri alalım abi, değil mi?
Niye boşaltıyorsun ki geriye?
Heh.
Dur.
İçinde kalmasın.
Hı?
İçinde kalmasın benzin.
Ben suçu olsa bırak onu yerine bak.
Onu alırsa başka yere tak. Arkadaşlar şimdi gördüğümüz gibi e, aracımızın e, lastik yerinde inik olanları var. Onları hava basacağız. Doğru musun kardeşim? Aracımızın işlemleri bitti. Ön tampon, arka tampon, stoplar, sinyal hepsi takıldı kardeşim. Doğru mu? Komple astarlandı. Aracımızın içi dışı komple yaptık. Baştan aşağı sıfırdan bir araba topladık adeta. Şimdi lastik yerine havası başladı. Doğru mu kardeşim Allah'ın izniyle? Ve aracımızı satışa sunacağız mı Süleyman kardeşim? Bu araca ne yazarız fiyat? doksan falan yazarız herhalde Süleyman kardeşim. Arkadaşlar aracımızın gördüğümüz en son hali bu şekilde. Süleyman kardeşim Twingo tavanı açılıyor muydu kardeşim aracımızın?
Açılıyor.
Açar mısın kardeşim peki bir aracımızın Twingo tavanını? Süleyman maske çekmiş. Niye maske çekti Süleyman kardeşim? Üşüdün mü?
Hava soğuk oldu.
Kardeşim en son arkadaşlarımız Twingo tavanı merak edenler vardı. Yorumlarda. Evet kardeşim. Açar mısın kardeşim Twingo tavanı? Çok rahat açılıyor mu kardeşim? Heh.
Açılıyor.
Aç kardeşim. Heh. Evet görüyorsunuz. Evet. Twingo tavanımız açıldı. Gördüğünüz gibi aracımın içi de bu şekilde gözüküyor. Arkadaşlar ben şu anda detaylı inceliyorum çünkü videomuzun sonuna geldik. Aracımızın içini bu şekilde yaptık. Nasıl oldu Süleyman kardeşim aracımızın içi?
Güzel oldu.
Halı e, tavanasını falan kendimiz kestik. Kendimiz uydurduk artık onu kesme yaparak.
Ufak tefek eksikleri vardı.
Ha, eksikleri var olabilir. Arka tarafı da hemen bu şekilde oldu arkadaşlar. Tabii parçaları falan da içine koyduk. Mercedes stoplarımız da oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben son incelemesini yapıyoruz. Aracımız çok güzel oldu mu Süleyman kardeşim?
Oldu.
Eski halinden eser kalmadı değil mi dostum?
Evet.
Şu an Twingo tavanı mı kapattın kardeşim? Onu ben, ben kapatayım sen biraz çünkü zor kapanıyor ya. Şey kırma, kolu kırma. Kolu kırılabilir.
Evet, kolu kırılmadı inşallah. <laughs> Süleyman kardeşim. Dur kardeşim, aslan kardeşim kapatıyor. Aracımızın önünde bu şekilde olur. Kapattın mı Süleyman? Tamam kardeşim. Evet, aracımızın tavanı tamam. Aracımın son halde bu şekilde. O zaman Süleyman kardeşim her şey bittiğine göre motor çalıştık, yapacağımızı yaptık. Aracımız sıfırdan top, bu sefer sıfırdan mı topladık kardeşim? <clears throat>
Sıfırdan, evet öyle say.
Evet, içi sıfırdan, dışı sıfırdan, her tarafı sıfırdan. Tavanı bile bu şekilde ter, çok kötüydü. E, onu falan hallettik. Şu an arkadaşlar o zaman Süleyman kardeşim ne yapıyoruz? Nereye geçiyoruz?
Sonuna geçiyoruz.
Aynen, son bölüme geçelim kardeşim o zaman. Arkadaşlar gördüğünüz Süleyman kardeşim şu an ne yaptık kardeşim?
Arabayı topladık.
Bitirdik arkadaşlar, gördüğünüz arabamı çalıştırdık. Dışını dekorasyonu yaptık. Ve Süleyman kardeşim ne yapıyoruz?
Videoyu bitireceğiz.
Arkadaşlar ve videomuzun sonuna geçiyoruz. Hepinize kendinize bakın. Saygı Allah'a emanet olun. Süleyman kardeşim sen de kardeşim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ben de Süleyman'la görüşürüz. Ben de görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenseniz like atmayı, hala arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Süleyman kardeşim ne yapıyoruz?
Videoyu bitiriyoruz.
Video arkadaşlar burada bitiriyoruz.